Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Hatice Karan, biyoloji öğretmeniyim. Bugün sizlerle çektiğimiz video en çok karıştırdığınız ve Ö S Y M tarzı sorular üzerinde duracağım. Ve hep birlikte soruları çözmeye çalışalım. İlk sorudan başlayalım. Şimdi birinci sorumuz enzim sorusu arkadaşlar ve üç dört beş yayınından alınma bir soru. Ve geçmiş yıllarda Ö S Y M'den alınan bir soru tarzına benziyor. O yüzden birazcık benzetmeyle oluşturulmuş bir soru ama güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi substrat enzimle tepkimeye giriyor ve bunun sonucunda ürün oluşuyor. Enzim değişmeden reaksiyondan çıkıyor. Şimdi burada baktığımızda grafikteki eğrilere göre kimin ne olduğunu önce bir tespit edelim. Şimdi bakalım, substrat olaya giriyor ve miktarı azalıyor. Daha sonra sağ tarafta ürün miktarı artıyor. Substrat yerine ürün artıyor ve enzim bakın ilk başta olduğu gibi değişmeden olaydan çıkıyor. Substrat enzim kompleksi önce oluşuyor. Sonra yani önce artıyor, sonra azalması gerekiyor. Şimdi baktığımızda substrat azalıyorsa demek ki iki neye aittir? İkinci eğri substrat e, molekülüne aittir. Peki ürün artıyorsa artan eğri yani bir kime aittir? Ürüne aittir arkadaşlar. Substrat enzim kompleksi önce artacak, sonra azalması gerekiyor. Çünkü başlangıçta substrat enzimiyle birlikte mi? Hayır, serbest halde. Orta kısımda yani üç ile gösterdiğimiz kısım neye ait? Substrat enzim kompleksi yani karmaşık büyük bir molekül oluşturuyor. Peki enzime ait olan kısım neresi? Şimdi enzim ilk başta serbest. Sonra substrat ile birleşiyor. Serbestliği azalıyor. Sonra ne oluyor? Tekrar serbest oluyor. Bakın enzim önce serbestliği azalıyor. Substratı ile birleşiyor. Ondan sonra tekrar serbest hale geliyor. O zaman dört numarayla gösterdiğimiz eğri enzime ait arkadaşlar. Şimdi bakalım. Grafikteki eğriler ise yukarıdaki reaksiyonla ilgili değişimleri göstermektedir diyor. Tüm bu veriler kullanılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor. Şimdi bakalım A şıkkına. üç. Substrat enzim kompleksi dedik mi? Dedik. Evet. Kompleksidir. bir ise üründür diyor. Bakalım dedik mi bire ürün? Dedik. Doğrudur. Geçtik. Reaksiyon sonunda enzim miktarında azalma görülür. Bakın serbest enzim substrat ile birleştiği için önce azalıyor, sonra artıyor. Yani enzim başlangıçtaki miktarını koruyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bolu. Bu cevabı yapamayız. Enzim substratına uygun özelliktedir. Evet, anahtar kilit ilişkisini kurmasından anlayabiliriz. Bu da doğrudur. Bunu da geçtik. İki enzimin etki ettiği substrat molekülüdür. İkiye ne dedik? Bakın burada substrat dedik. Doğrudur. Bunu da geçtik. dört enzim molekülüdür dedik. Bakalım dörde enzim azaldı. Sonra tekrar serbestliği geri geldi. O yüzden bunu da geçmiştik. Doğru olarak kabul ettik. O yüzden cevabımız Bolu'dur arkadaşlar.
Evet, diğer soruya geçelim. Şimdi diğer sorumuz da yine üç dört beş yayınından. üç farklı amino asitin birleşmesiyle oluşmuş bir tripeptit molekülünün açık formülü şöyledir diyor. Şimdi bu soru tarzı da Ö S Y M geçmiş yıllarda bunun benzeri bir soruyu sordu. O yüzden seçtim ve çok da karıştırılan bir soru tarzıdır. Şimdi amino asitler peptit bağlarıyla birleşerek peptitleşme sonucunda protein molekülünü, yani polipeptit molekülünü oluşturuyor. Daha sonra işlevsellik kazanıyor biliyorsunuz. Şimdi ilk olarak sizin yapmanız gereken amino asit kısımlarını ayırmak ve aradaki peptit bağlarını tespit etmek. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü sorunun kökünde bizden istediği şu: proteaz veya peptidaz grubundan olan bir sindirim enzimi numaralanmış bağlardan hangilerini koparabilir diyor. Çünkü sindirim enzimi neyi parçalar arkadaşlar? Amino asitler arasındaki o peptit bağlarını yıkarak, yani protein parçalanmasıyla amino asitlerin serbest kalmasını sağlıyor. O yüzden bizim istediğimiz burada numaralı bağlar arasında neyi bulmak? Peptit bağlarını bulmaktır. Şimdi bakalım. Amino asit olarak bakın birinci amino asit burada. Yani bir numaralı bağ neyin içinde kaldı? Amino asitin içinde kaldı. Ama ben neyi biliyorum? Amino asitlerde kendi içinde peptit bağı yok. Peptit bağı kimler arasında var? Amino asitler arasında var. Şuradakiler peptit bağlarıdır. Şimdi hemen diğer amino asiti de bulalım. Hemen diğer amino asiti de işaretliyorum. Bakın burası. Şu bir amino asit, bu da bir amino asit. Bakın iki numaralı bağ yine amino asitin içinde kaldı. Demek ki peptit bağı değilmiş. Şimdi diğer amino asiti işaretliyorum. Şöyle yapalım, pardon. Diğer amino asit de burada kaldı. Şimdi dört de yine amino asitin içinde kaldığı için kim dışarıda kaldı arkadaşlar? üç numaralı kısımdaki bağ. Bakın şu üç numara bizim aradığımız cevabımız. Yani peptit bağı olduğu için bu sindirim enzimi kimi parçalayacak sadece? üç numaralı bağı parçalayacak. O yüzden cevabımız yalnız üçtür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç dört beş yayınından seçtiğim sorular bu kadar. Ee, daha ilerleyen zamanlarda yine güzel sorularla, en çok karıştırdığınız sorularla birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.